Selam. Tropik lezzetiyle bildiğin ananas var ya, e, onun aslında tam bir vitamin ve mineral deposu olduğunu biliyor muydun? Bugün işte senin için topladığımız kaynaklara bakarak bu meyvenin sağlığa etkilerine şöyle bir derinlemesine dalalım diyoruz. Amacımız ne? Ananasın sadece tadından ibaret olmadığını göstermek, özellikle C vitamini, manganez, bir de o meşhur bromelain enzimi, yani sağlığın için ne kadar değerli olabilir onu ortaya çıkaracağız.
Kesinlikle ananas gerçekten besin değeri açısından hani oldukça zengin bir meyve. Hatta bazı bileşenleri var ki onu diğer birçok meyveden ayırıyor. İstersen hemen başlayalım, bakalım bu zengin içerik senin için ne anlama geliyor?
Harika. İlk olarak eee, şu C vitamini meselesi. Kaynaklar diyor ki, bir porsiyon, yani ne kadar? Yaklaşık bir su bardağı doğranmış ananas düşün, günlük C vitamini ihtiyacının neredeyse yüzde seksen sekizini karşılayabiliyormuş.
Evet, bu oran gerçekten çok yüksek.
Müthiş bir oran. Bu da demek oluyor ki bağışıklık sistemini güçlendirmek için, hani cildin için çok önemli olan kolajen üretimini desteklemek için, hatta demir emilimini arttırmak için bile harika bir doğal destek aslında.
Aynen öyle. C vitamini çok iyi bir başlangıç noktası ama tek başına değil tabii. Mesela B vitaminleri de var. B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, folat yani B dokuz. Bunlar şey için kritik, yiyeceklere enerjiye dönüştürmek ve sinir sisteminin düzgün çalışması için.
Hı hı.
Mesela B altı vitamini hem enerji üretiminde hem de şey, yeni kırmızı kan hücrelerinin yapımında görev alıyor. Ananas bunları da sunuyor yani.
Anladım, anladım. Yani sadece bağışıklık değil, günlük enerji seviyen, genel vücut fonksiyonların falan hepsi için bir katkısı var. Peki, şimdi işin bence daha da ilginçleştiği yere gelelim mi? Manganez.
Aa evet, manganez.
Kaynaklarda ananasın manganez açısından olağanüstü zengin olduğu yazıyor. Bak, yüz gramında günlük ihtiyacın yüzde kırk ikisi diyor. Bir porsiyon yersen yüzde yüzü geçiyorsun.
Evet, bu gerçekten ananası özel kılan şeylerden biri. Çoğu meyvede bu kadar yüksek oranda bulunmaz manganez.
Peki neden bu kadar önemli bu manganez?
Şöyle düşün, manganez özellikle kemik sağlığın için hayati. Kemiklerin gelişimi, korunması hepsinde rolü var. Ayrıca enerji metabolizmasında, yani vücudun enerji üretim süreçlerinde ve antioksidan savunma sistemlerinde de görev alıyor. Hani vücudun kendini koruma mekanizması diyelim.
Kalsiyum emilimini desteklemesi de cabası. Yani kemikler için gerçekten önemli bir mineral.
Vay canına, kemik sağlığı, enerji, bir de şu ananasın imzası gibi olan enzim var, bromelain. Kaynaklar bunun proteinleri parçalayan özel bir enzim karışımı olduğunu söylüyor ve ananas bunun bilinen tek ciddi besin kaynağıymış. Hatta şey diyorlar ya, ananas yiyince ağızda hafif bir karıncalanma olur ya.
Evet evet, o his bromelain'da tamamen normal.
Sebebi oymuş yani.
Aynen. Ama bromelain'in asıl gücü sadece sindirime yardım etmesi değil, daha da ötesi var. Çalışmalar gösteriyor ki güçlü iltihap önleyici ve ağrı kesici özellikleri olabilir.
Hmm, iltihap önleyici mi?
Evet, özellikle artrit gibi durumlarda mesela ağrıyı azaltmada yardımcı olabileceği düşünülüyor ya da spor sonrası kas toparlanmasını hızlandırmada. Hatta kan pıhtılaşmasını önleyici etkileri bile araştırılıyor. Yani oldukça çok yönlü bir enzim bu.
Peki, o zaman tüm bu parçaları birleştirelim. C vitamini dedik, yüksek manganez dedik, eşsiz bromelain, lif, bir de kaynaklarda geçen diğer antioksidanlar vardı, beta karoten, flavonoidler gibi. Bunların hepsi bir araya gelince senin için ne anlam ifade ediyor? Yani fayda tek bir yerden gelmiyor anlaşılan.
Tam olarak öyle. Bu bir sinerji aslında. Yani parçaların toplamından daha büyük bir etki yaratıyorlar birlikte çalışarak. Bu birleşim ne yapıyor? Bağışıklık sistemini destekliyor, sindirimi kolaylaştırıyor, vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı oluyor, kemik ve kalp sağlığını korumaya destek oluyor, hatta cilt sağlığına bile iyi geliyor. Bir de düşük kalorili ve lifli ya, kilo yönetimine de bir nevi destek olabilir yani.
Tüketimle ilgili küçük bir not var kaynaklarda, ona da değinelim. Maksimum fayda için taze ananası öneriyorlar.
Evet, çünkü konserve olanlarda genelde ek şeker oluyor. Bir de ısıl işlem gördüğü için C vitamini gibi, bromelain gibi bazı değerli şeyler azalabiliyor.
Anladım.
Bir de şeyi unutmamak lazım. Ananas asitli bir meyve, yani aşırıya kaçmamak gerek. Bazı kişilerde mideyi rahatsız edebilir veya ağızda hassasiyet yapabilir. O yüzden genelde günde şöyle yüz yüz elli gram, yani ne bileyim iki üç dilim falan yemek yeterli ve güvenli diyor kaynaklar.
O zaman özetlersek, ananas sadece o güzel tropik tadıyla bir kaçamak değil, C vitamini bombası, nadir bulunan bir manganez kaynağı ve iltihapla savaşan bromelain enzimiyle dolu e, gerçek bir besin gücü merkezi diyebiliriz.
Kesinlikle. Bu derinlemesine dalıştan sonra belki aklında kalması gereken, üzerinde düşünebileceğin bir fikir şu olabilir.
Bromelain gibi doğal bir bileşiğin vücudumuzda sadece bildiğimiz iltihap mekanizmalarını etkilemekle kalmayıp, acaba hani henüz tam olarak anlayamadığımız başka hangi karmaşık sinyal yollarını tetikleyebileceği. Besinlere sadece tek tek vitamin veya mineral olarak bakmak yerine, içerdikleri tüm o biyoaktif bileşenlerin oluşturduğu bir bütün, bir orkestra gibi düşünmek. Sence de sağlığımız üzerindeki gerçek etkilerini anlamak için daha doğru bir bakış açısı olmaz mı?